Ben Profesör Doktor Saadettin Tıpırdamaz. 1978 yılında Fırat Üniversitesi Veteriner Fakültesinden mezun oldum. Doktoramı aynı üniversitede 1985 yılında tamamladım. O zaman bizim dekanımız olan Profesör Doktor Hümeyra Özgen hocamız Fırat Üniversitesi'nden Selçuk Üniversitesi Veteriner Fakültesi'ne kurucu dekan olarak atandı. 1986 yılında ben de Fırat Üniversitesi'nden Selçuk Üniversitesi Veteriner Fakültesi Anatomi Anabilim Dalı'na yardımcı doçent doktor olarak atandım. O zamandan bu süreye kadar üniversitemizde öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Başlangıçta üniversitemizin genç öğretim üyeleri arasında iken şimdilik kıdemli öğretim üyelerinden birisi oldum. Başlangıçta 240 öğrencimiz varken bugün 1090 öğrenci kayıtlı bulunmaktadır. Üniversitemizden iki üniversite ayrılmasına rağmen üniversitemizde şu an 70 bine yakın kayıtlı öğrenci bulunmaktadır. 1986'dan beri 35 yıldır çalıştığım üniversitemizde fiziki ve bilimsel yönden birçok gelişmeler olmuştur. Üniversitemizde bu gelişime katkıda bulunan bir öğretim üyesi olarak bu gelişim ve değişiminin bir parçası olmaktan onur duymaktayım. Çalıştığım 35 yıl boyunca bizlere huzurlu bir eğitim ve öğretim yapmamıza imkan tanıyan tüm idarecilere, akademik ve idari personele, öğrencilerimize teşekkür ederim. Hayatımın 35 yılının geçtiği Selçuk Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak bu süreçten mutluluk duymaktayım. Üniversitemizin 46. Kuruluş yıl dönümünü tüm akademik ve idari personeli ve öğrencilerimize hayırlı olmasını dilerim.